Son iki hafta deplasman Nesibe Aydın ve evimizde Beşiktaş maçlarını kazanarak, 3 yabancıyla kazanarak play-off'u hak ettik ve girdik. Tabii ki çok mutluyuz. Öncelikle oyuncularımı göstermiş oldukları motivasyon, performans açısından hakikaten tebrik ediyorum. Zor bir şey. Kolay değil. Türk oyuncularım elinden gelenin en iyisini yaptılar. Sezonun bütün genelinde en iyisini yaptılar. Yabancı oyuncularım hakikaten kulübümüzü, şehrimizi çok sahiplendiler. Çok mücadele ettik ve sonunda başardık. İnşallah bundan sonraki senelerde daha başarılı, daha güzel yerlerde oluruz. Taraftarımıza daha güzel maçlar izletiriz diye umut ediyorum. Fenerbahçe ile eşleştik. Fenerbahçe hakikaten büyük bir kulüp, büyük bir camia, büyük bir takım. Oyuncular olsun, staff olsun, seyir taraftarı olsun. 7 sezondur evinde kaybetmiyordu. Böyle bir olaya bizim takımımızın, Kayseri takımının elde etmesi hakikaten güzel bir şey bizim açımızdan. Çünkü hakikaten Fenerbahçe büyük bir kulüp. Ama o anki atmosferle şu anki motivasyon, atmosfer farklı olacaktır her iki takım için de. Fenerbahçe tabii ki daha farklı bir motivasyonla o maça çıkacaktır. Belki oyuncu rotasyonlarını ona göre yapacaklardır. Karakter, mücadele ruhumuzu sahaya yansıtalım. Sonucun ne olduğu çok da önemli değil açıkçası. Mücadele edelim, elimizden gelenin en iyisini yapalım. Kazanırsın veya kaybedersin. Türk ve yabancı en düşük bütçesi bize ait. Ona rağmen çok iyi mücadele ettik. Yine söyledim, biraz önce de söylediğim gibi. O yüzden zor bir süreç bizim için. Ama playoff'ta olmak, oraları kovalamak, oraların takımı olduğunu tekrardan hissetmek, hissettirebilmek taraftarımıza, camiaya bizi çok mutlu etti. Bütçeyle doğru orantılı olarak şey yapıyorsun, hedef belirliyorsun. Bence güzel etkileyecektir, olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum. İnsanların bize bakış açısını daha da farklılaştıracaktır. Yani buraya gelen yerli yabancı bütün oyuncu buradan mutlu bir şekilde ayrılıyor veya kalmak istiyor. İlk yıllarda bu böyle değildi ama son 2 yıldır bu şekilde. Motivasyonumuzu daha çok arttıracaktır. İnşallah önümüzdeki sezon dediğim gibi daha iyi pozisyonda yer alabileceğimiz bir takımımız olacaktır diye umut ediyorum.